bir söz bitişi gibi Son buldu sevişler Bir yaz güneşi gibi Eritir hep bu terk edilişler Bir yaz güneşi gibi Eritir hep bu terk edilişler bir an duruşu gibi Ömrün gidişi gibi Veda ederken aşk ateşi gibi Söner iç çekişler Veda ederken aşk ateşi gibi Söner iç çekişler Amman amman yandım amman kurşun gibi izler son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda amman amman acı yüzüler kurşun gibi izler son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda amman amman yandım amman kurşun gibi izler son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda aman aman acı yüzüler kurşun gibi izler son bakıştaki o gözler kaldı Aklımızda